Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на.
Yaşasın okulun son saati.
Yaşasın okulun son saati.
Kızlar, sizinle konuşmamız lazım.
Arkadaşlar hepiniz harikasınız. Herkesin sınav sonuçları gerçekten mükemmel.
Basketçiler bekleyin. Ede öğretmenim, sınav sonuçlarımız mükemmel olduğu için çok mutluyuz.
Harika, annemler gurur duyacak. Gece 12'ye kadar çıkmama izin verirler.
Kızlar harikasınız. Bakın istediğiniz zaman nasıl da yapıyorsunuz değil mi?
Öğretmenim çok mutluyum.
Gerçekten hiç beklemiyordum. Doğru yaptığımı hiç düşünmemiştim. Mükemmel yaptığımdan emindim.
Kızlar, bizi dinleyecek misiniz?
Tamam, söyleyeyim bakalım.
Öğretmenim, bizim de sınavlarımız güzel miydi? Cici, Ede öğretmen herkesin mükemmel yaptığını söyledi.
Belki biz değiliz.
Cici, Nika ve San. Sizin de sınav sonuçlarınız harika. İstediğiniz zaman siz de yapabiliyorsunuz. Sizinle gurur duyuyorum.
Harika, annemler akvaryum için bana bilet alacaklar.
Cici, belki ailem bana da bilet almak ister.
Sen abartma istersen. Haklısın Cici, belki ailem bize de bilet alır ve birlikte Yunus akvaryumuna gidebiliriz. Çok eğlenceli olur. Tamam kızlar, ailemle konuşurum. Sen Cici harika. Nika harika olduğumu biliyorum.
Bekle Cici, bir şey hatırladım. Yunus akvaryumunda Yunuslar yok ki.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var. Kızlar durun, Yunus akvaryumunda bir tane bile Yunus yok. Neredeler ki? Denize bırakılıp akrabalarına teslim edildiler. Ne akrabası ama?
Ciddi misin Cici?
Cici, ne olacak başka? Büyük baba, büyük anne, anne, baba. Böyle Yunuslar işte. Kızlar, dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Hayır, geçmiyoruz.
Şimdi boşuna mı mükemmel sınav kağıdı yaptım ben?
Evet öyle.
Evet öyle. Cici üzülme.
Cici üzülme.
Cici ağlama. Yaz tatilinde denize gideriz. Orada sadece Yunusları değil büyük anne ve babalarını da görürüz.
Ne büyük anne büyük babası?
Yaşlı Yunusları göreceğiz. Genç Yunusları da göreceğiz.
Aa, anladım. Harika.
Basketçiler cevabımız hayır.
Basketçiler cevabımız hayır. Antrenmanları ve okulları aksatamayız.
Anladınız mı? Ha?
Kızlar, ciddi misiniz?
Sakura ama seni seviyorum.
Keti, ben de seni seviyorum.
Öyle ben de seni seviyorum.
Çocuklar bizi sevdiğinizi biliyoruz ama bizi anlayın, antrenmanı ekemeyiz. Yarın okulda olmamız gerekiyor.
Anladınız mı?
Evet arkadaşlar, anladık, bizi sevmiyorlar.
Evet bizi sevmiyorlar. Sakura bunu senden beklemezdim.
Hadi çocuklar.
Yaptıkları normal mi sizce? Bu aşk değil.
Kesinlikle.
Pekala kızlar, eve gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yarın görüşürüz Dora.
Görüşürüz Ede öğretmenim, yarın bekliyorum. Dora, düşünebiliyor musun? Sınavın mükemmel geçmiş. Bak Amber, sana yapabileceğini söylemiştim. Şüphelenmemeliydin. Şüphelendim işte. Hoşça kal Dora, görüşürüz. Hoşça kal Amber. Maskot, sana çok teşekkür etmek istiyorum. Kızlar antrenmanlarını daha çok ciddiye almaya başladılar. Harikalar.
Anet hocam, verdiğim sözü tuttum.
Teşekkürler maskot.
Onlarla gurur duyuyorum.
Ben de öyle.
Anet hocam, hadi gidelim.
Gidelim maskot.
Kızlar, bu gece ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şahsen ben en sevdiğim diziyi izleyeceğim.
Ben de geçen hafta yapamadığım ödevimi yapmayı düşünüyorum. Ödev yapacağım yani. Ben de.
Sen de Cici, annenle babanı ikna edip hepimize akvaryum bileti aldır.
Kızlar, ciddi misiniz? Evet.
Evet.
Bilmiyorum. Cici. Tamam, annemle babamı ikna edip bize akvaryum bileti almalarını sağlamaya çalışayım. Harika.
Harika.
Kızlar, beni de yanınıza alır mısınız?
Mir, ciddi misin?
Mir, ciddi misin?
Evet.
Mir, kimse sana akvaryum bileti almayacak. Hadi gidelim kızlar.
Gidelim. Kızlar hoşça kalın. Hoşça kal Dora.
Hoşça kal Dora.
Dora, bana akvaryum bileti al.
Mir, şaka mı bu?
Hayır Dora, ciddiyim. Gitmek istiyorum.
Mir, derslerine iyi çalışırsan ailen sana akvaryum bileti alır. Artık gidebilirsin. Okulun son saati, kapatmam gerek. Tamam mı?
Pekala Dora, tamam, görüşürüz.
Görüşürüz Mir.
Çocuklar, kız arkadaşlarımız artık bizi sevmiyor. Bir gün bile okuldan kaçamıyorlar.
Evet, ben de öyle düşünüyorum Thomas. Böyle sevgi olmaz.
Beyler, bir fikrim var.
Ne oldu?
Yarın sabah erkenden evlerinin yakınında buluşuyoruz. Evlerine gizlice girip tüm eşyalarını alıyoruz. Böylece okula gidemiyorlar.
Evet, kesinlikle. Ve sonra isteseler de istemeseler de kaçmak zorunda kalıyorlar.
Evet, bizimle yürüyüşe çıkıyorlar.
Harika fikir Thomas.
Tamam beyler, yarın sabah erkenden evlerinin yakınında toplanalım, tamam mı?
Tamam.
İşte bu kadar, gidelim hadi.
Oh, kızlar, çocukların bize neden kızdığını anlamıyorum.
Eğer bizi sevselerdi antrenmanlara ekmememiz gerektiğini anlarlardı. Sana katılıyorum Sakura.
Ah tamam kızlar, sinirlenmeyelim. Yarın okula gidip antrenmana katılmamız gerekiyor.
Katie, tamamen aynı fikirdeyim.
Ah tamam kızlar, hadi uyuyalım.
İyi geceler.
İyi geceler kızlar.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Evet çocuklar, hazır mısınız?
Thomas, biraz korkuyorum.
Tim, Sakura ile takılmak istemiyor musun?
Evet, istiyorum.
İşte bu kadar, endişelenme, her şey yoluna girecek. Den sen?
Ben de korkuyorum.
Den, Lola ile çıkmak istemiyor musun?
Evet, istiyorum.
Bu kadar, o zaman yapmalıyız. Hadi çocuklar gidelim.
Gidelim.
Beyler uyuyorlar.
Thomas, ne yapıyoruz? Evet Thomas, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi gidip eşyalarını alıyorsunuz.
Thomas, sen neden gelmiyorsun?
Uyanmasınlar diye burada bekleyeceğim.
Hadi gidelim Dan. Hadi gidelim.
Hadi çocuklar hadi. Şşş, sessiz olun. Uyuyun kızlar. Uyuyun. Artık bizimle yürüyüş yapacaksınız.
Thomas, tamam, hazırız.
Aferin çocuklar. Hadi kızlar, bakalım sabah okula nasıl gideceksiniz? Çocuklar geliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
<laughs> Bakın çocuklar, her şey yolunda. Boşuna endişelendiniz.
Thomas, bacaklarım gerçekten çok titredi. Çok korkmuştum, inanamazsın.
Hadi okula gidip eşyalarını saklayalım. Sonra kızların okula gelip gelmeyeceğini kontrol edelim, tamam mı?
Thomas, bugün okula hiçbir kız gelemez kesinlikle. Thomas, gerçekten harikasın.
Pekala çocuklar, hadi gidelim.
Kızlar uyanın. Kızlar uyuyakalmışız. Hazırlanın hadi.
Dişlerimi fırçalayayım.
Ah Lola, dişlerini okulda fırçala. Hazırlan hadi.
Kızlar, uykumu alamadım. Katie, lütfen kıyafetlerimi getir. Oh, rujum nerede ya? Ah, nereye koyduysan oradadır. Biraz daha uyumak istiyorum. Ah, ben de şu an Nutellalı ekmekle bir bardak süt içmek istiyorum.
Kızlar, kızlar.
Ne oldu?
Eşyalarımız yok.
Nasıl yok?
Sakura, sen mi aldın?
Hayır.
Lola, peki sen?
Hayır. Katie, belki de sen aldın.
Hayır, ben de almadım. <gasps> Durun bakalım çocuklar. Bizimle yürüyüşe çıkıp okula gitmememizi istemişlerdi. Belki de eşyalarımızı onlar aldı.
Haklısın. Okulda giyecek bir şeyimiz kalmasın diye eşyalarımızı aldılar. Peki ne yapacağız?
Tamam kızlar, sakin olun. Okula pijamalarla gidelim ve onlara bize hiçbir şeyin engel olmayacağını gösterelim.
Katılıyorum Katie. Ben de Katie, spor ayakkabılarımız burada mı peki? Biliyor musun?
Spor ayakkabılarımız burada.
Harika. Pijama ve spor ayakkabıyla okula gidiyoruz. Tamam mı?
Evet, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Onlara hiçbir şeyin engel olmadığını gösterelim.
Gidelim. Sinirlerim tepemde.
Antrenman başlayalı 15 dakika oldu ama kızlar hala yoklar.
Dora, seni aramadılar mı?
Anet, maskot, herkesi gördüm ama kızları görmedim. Belki siz nerede olduklarını biliyorsunuzdur diye ben de size soracaktım ama sanırım bilmiyorsunuz, ilginç.
Evet maskot, daha dün övdük onları.
Olacağı buydu.
Tamam Dora, onları antrenman odasında beklediğimi söyle. Hadi gidelim maskot.
Gidelim Anet.
Evet, ilginç. Son zamanlarda çok iyilerdi. Ne olduğunu anlayamıyorum. Belki de uyuyakaldılar. Evet, kesinlikle uyuyakaldılar. Kızlar, kafeden siparişimi siz mi çaldınız? Ne? Amber, senin siparişini ne yapalım?
Kendi yemeğimizi kendimiz söyleyebiliriz biz.
Evet, size inanmıyorum. Kendime 3 tane pankek söylemiştim. Ve sizin de pankek sevdiğinizi biliyorum. Kabul edin, siz mi çaldınız? Amber, senin pankeklerini ne yapalım?
Evet, sen sütlü pankekleri seviyorsun.
Biz reçelli seviyoruz. Evet, evet. Bugün reçelli seversiniz, yarın sütlü seversiniz. Çaldığınızı biliyorum. Çekilin şimdi önümden. İyi mi bu kız be? Pankeklerini çaldığımızı söylüyor.
Bakmayın ona kızlar.
Bence pankek falan sipariş etmedi.
Evet, sadece bizim ona pankek almamızı istiyor.
Sam ve Nika, asla Amber'a pankek almayacağız, tamam mı?
Tamam kızlar, hadi makyajımızı düzeltelim.
Gidelim.
Mir, sana kaç kere söyledim. Alex'e örnek alma. Sen akıllı bir çocuksun. Daha iyi çalışmalısın. Lütfen Alex'e örnek alma. Tamam öğretmenim. Bana hemen söz vermeni istiyorum. Söz veriyorum öğretmenim. <sighs> Tamam. Umarım her şeyi anlamışsındır ve aileni okula çağırmak zorunda kalmam. Anladım öğretmenim. Ah, anladığına sevindim. Şimdi gidebilirsin. Teşekkürler öğretmenim. Ah şu çocuklar.
Beyler bakın. Keti, yürüyüşe çıkalım mı?
Hayır, antrenmanım var. <laughs> Lola, yürüyelim mi? İlk önceliğim antrenman.
Beyler bakın.
<laughs>
Sakura, bugün benimle yürüyüşe çıkar mısın? Çok karizmatiyim.
Hayır, benim için amigoluk önce gelir. <laughs>
<laughs> Oo!
Çocuklar, siparişimi gördünüz mü? Burada sütlü pankekler olacaktı.
Hayır, görmedik. Pankekler mi kayıp yani?
Evet, hem de en sevdiğim sütlü pankeklerdi. Sonuncuları almıştım. Neyse, boş verin.
Ha, sonunda gitti.
Çocuklar, sizinle yürüyüşe çıkamayız. <laughs> Yürüyüşe çıkamam, antrenmanım var. <laughs>
Ne? Kızlar pijamalarla okula mı geldiler? Bunu nasıl yapabilirler? Ah, acilen Anet'i aramam gerek. Anet, kızlar okula pijamalarıyla gelmişler. Teşekkürler Dora, anladım. Kızlar pijamalarıyla gelmişler.
Pijamayla mı?
Evet.
Ne? Kızlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Okula pijamayla gelmişler.
Doğru mu gördüm ben?
Son gerçek resmen.
Şok içindeyim. Okulda neler oluyor?
Anet Hoca onlara bunun hesabını sorar bence.
Tabii ki sorar.
Tamam kızlar, hadi gidelim.
Gidelim.
Çok korkunç kızlar, durun.
Şimdi Anet Hoca'ya basketçilerin eşyalarımızı çaldığını söyleyeceğiz.
Evet, neden onlar yüzünden acı çekelim ki? Evet, hadi söyleyelim.
Gidelim kızlar. Anet Hocam, sizinle önemli bir şey konuşmalıyız. Aa, bana mı diyorsunuz? Ben de sizinle bir şey konuşmalıyım.
Pijamalarla okula nasıl gelirsiniz siz? Çok ilginç.
Evet. Anet Hocam, şimdi size neden okula pijamalarla geldiğimizi anlatacağız. Basketçiler evimize girip tüm eşyalarımızı çalmışlar çünkü.
Evet, eşyalarımızı çaldılar.
Kızlar, lütfen gerçeği söyleyin.
Kızlar, basketçiler gerçekten eşyalarınızı mı çaldı? Evet Anet Hocam, eşyalarımızı çaldılar.
Hemen bir şeyler yapmalısınız. Neredeler peki?
Nerede olacaklar? Kafede oturup şaklaban gibi gülüyorlar.
Kızlar, beni takip edin.
<laughs>
Aa.
Herkes hemen müdüre.
Aileniz okula gelecek.
Çocuklar siz...
Eğer bunu yaptıysanız bizi gerçekten sevmiyorsunuz. Ben bunu senden beklemezdim.
Thomas, gerçekten yaptın mı?
Lütfen bizi affedin.
Müdüre dedim.
Tamam.
İşte böyle. Kanalı beğenin, abone olun, zile tıklayın ve yeni harika videolarımızı bekleyin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi kızlar, şimdi gidip basketçilerden eşyalarınızı alalım. Doğru, basketçiler bizi bekleyin.
Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.